İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada seksen bir ilde yasa dışı tütün mamulü üretimi ve satışı yapanlara yönelik eş zamanlı olarak düzenlenen SİS iki operasyonlarında dört yüz elli yedi şüpheli şahıs hakkında adli işlem yapıldı. otuz yedi milyon T L'lik vergi kaybı engellendi ifadesini kullandı. Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi. Kaçakçılıkla ve kaçakçılarla mücadele etmek, kayıt dışı ticaretin önüne geçmektir. Elektronik eşyadan tütün ve alkole, tarihi eserden akaryakıta birçok başlıkta kaçakçılara yönelik operasyonlarımız hız kesmeden devam ediyor. Kaçakçılık yoluyla rant elde etmeye çalışanlara asla izin vermeyeceğiz. Emniyet Genel Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Başkanlığı koordinesinde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın da katılımıyla yasa dışı tütün mamulü üretimi ve satışı yapanlara yönelik ülke genelinde düzenlenen SİS iki operasyonu kapsamında on üç milyon doksan bir bin dört yüz seksen altı adet doldurulmuş makaron, dokuz milyon üç yüz on dokuz bin iki yüz on adet boş makaron, seksen bir bin otuz paket sigara, sekiz bin dokuz yüz sekiz kilogram tütün mamulü, dokuz bin dört yüz yirmi dokuz adet pro, on iki bin dokuz yüz on üç adet elektronik sigara ve likiti, dokuz bin iki yüz otuz dokuz adet sahte bandrol, kırk bir adet yasa dışı sigara imalatında kullanılan sanayi tipi makaron doldurma makinesi ele geçirildi. dört yüz elli yedi şüpheli şahıs hakkında adli işlem yapıldı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın taşra birimlerinde katıldığı operasyonlarda Gelir İdaresi Başkanlığı ile yapılan ortak değerlendirmelerde otuz yedi milyon T L'lik vergi kaybının önüne geçildi denildi.